Merhaba arkadaşlar. Bugün burada kalıyoruz.
Bir de.
Yanımda da Mireşko var. Mireşko. Dur lan. Ya yapma bak Miran. YouTube'a kapatırım. Tamam. Bu biraz salak olabilir de. Hadi arkadaşlar.
Evet başladı.
İlk önce yastık savaşı. Hadi yastığa.
Artık.
Gel gel şeyde yapalım. Dur.
Oh. Nerede? Ama uğraşalım.
Gel gel burası.
Uğraşalım.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Allah. Allah.
Ya sana bu çocuğu mu oluyor ben? Bu arada kafa saldırmak yok da.
Ya.
Atlamak var ha.
Oo.
Yedi çocuğumuş.
Allah. Atladım.
<laughs> Bilerekten atladı.
Atladım.
Gel lan buraya. Hadi ya, ya arkadaşlar bu korkak hadi. Hadi korkak biraz.
Buradan
Gel çık. Gel çık. Mira bak. Çekmek yok. Arkadaşlar hile yapıyor. Geliyor buramı çekiyor ya.
Hile mi? Değil.
Çekmek yok. Vurmak yok. Atlamak var. Bir de böyle yastıkla vurmak var. Okey, bir de ittirmek var yastıkla.
Ben yapamadım. Ben yapamıyorum.
Oh. Arkadaşlar çok iyi. Şu an her yer karanlık. Aa, bu çocuk düştü. Dur lan. Kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. Hemen de bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi ben biraz hazır. Hepinize bu olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu bir yerden hattında da böyle yok.
Ya ver lan.
Ama bana.
Evet. Alırsan küserim. Şimdi arkadaşlar.
Açın buradayım ben.
Arkadaşlar şimdi zıplamak zamanı.
Evet. Biraz mı şimdi?
Ben terlikle zıplayacağım.
Ben.
Arkadaşlar bunun dediği bir anne terliği 5 metreye kadar gidebilir. 5 metreden fazla da gidebilir. Wow. Anne terliği, anne terliği, anne terliği, anne terliği.
Anne geldi.
Anne terliği savaşı. Bu çocuğu annesi var ya, anne terliğiyle dövüyor. Lan dövdü lan.
Allah böyle.
Hadi hadi. Hadi. Gel.
Bitti. Dur. Lan atma. Baba ne oldu? Arkadaşlar.
Al. Hepsinden Efe için.
Ananı.
<laughs>
Arkadaşlar. Şimdi kim korkacak ona bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar korkma zamanı. Işıkları kapatıyoruz. Dur bu arada boşuna gitmesin ha. Işığını da kapatayım. Dur. Şimdi korkma zamanı. Değil mi Miran?
Hayır, çalışıyorum.
Zaten ben senin yanındayım oğlum.
Ama uçuyor.
Tamam bari eşya açtım. Bak yedek. Bak Miran senin yanında ben varım. Ben korkmuyorum. Ben seni korurum. Hadi. Oğlum. Ya bak yapma. Miran yaparsın. Yapma. Bak Miran küserim.
O zaman bu uçuyor.
Küserim. Oo, mükemmel bir soru. Televizyon. Televizyon diyorsa Allah ışığı açıyor. Tamam gel. Bu ışık var yanımızda. Hadi gelin. Ah ah ah. Miran bak küserim. Küstüm. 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 Ben varım. Bak yedek ışığımız var. Tamam ışık. Arkadaşlar şimdi bir dakika burada kalacağız. Ya senin yüzünden 5 dakika sürdü ya. Arkadaşlar. Bakın ayağıma. Hadi burada.
Altın atlar. Altın atlar ayağıma bak.
Ya seninkisi çıp. Şununkisi çıplak.
Altın atlar ayağıma bak.
Arkadaşlar o babamın sesi olabilir. Zaten bir şey olmaz ama annemin sesi gelirse videoyu kapatıp tekrardan açacağım. Çünkü annem hiç YouTube çekmedi. Okey. Şimdi bakın. Şimdi bir ördek geliyor. Acaba. Oha yukarıda elim gözüküyor. Şimdi korkma zamanı. Ebesinin amı 6 dakika sürmüş.
Bir varmış bir yokmuş. Özel zamanda bir tane kız dondurma yemiş, ondan sonra ölmüş, bitmiş, gitmiş. Şimdi korkma zamanı. Bütün ışıkları kapatıyoruz.
Onu babam uçuyorum.
Ya bunu açacağız. Tamam bak. Ha?
Onun
Ha. Arkadaşlar bu biraz korkak olabilir. Bunun adı Miran, korkak Miran.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uçuyor.
Ne tam suyunu da yanına al. Çantanı da yanına al. Oo, ev yapalım mı?
Evet.
Bak arkadaşlar araba da yapabilir. Çabuk gel bari. Bak ışık. Hadi.
Uçuyor, uçuyor, kapatalım. Araba yapalım, ev yapalım.
Arkadaşlar evin içinde korkak yap. Hadi yapıyoruz evi. İlk önce şurada bir durdurayım. Biz yapalım. Yok. Gelin, gelin birlikte yapalım. Hemen de şuralara koyalım bir şey.
Durdurun.
Durdurmayalım. Bakın hemen de bitiyor zaten.
Durdurmayın. Durdurmayın evi videonun içinde çekelim.
Arkadaşlar siz bunu boş verin de bu 5 yaşında olabilir. Daha konuşmayı bilmiyor. Yapıştırıcı yerine yapıştırıcı diyor. Ya saatinin bu biraz küçük oldu ya.
Yani.
Arkadaşlar küçük olmadı mı?
<laughs> Avucunda değil mi o? Bu avucu mu?
Hayır. Aa bakın mükemmel bir evimiz oluyor.
Ama çiçek.
Çatısı olmayacak, perde olacak. Çatısı perde olacak. Burada da.
Perde ne? Perde nerede? Perde ne? Bu küçük evimiz.
Şimdi ışıklar.
Bunu yapamayız. Bu küçük evimiz.
Şimdi üstlerini kapatmamak için şu perdeyi koyacağım. Bakın. Şimdi mükemmel bir şey. Ay.
Evet.
Ya biraz bilmem. Biraz bak. Biraz. Arkadaşlar mükemmel olmadı mı? Ya Miran ne yapıyorsun?
Oldu.
Buraları da kaplayacağız.
Hadi. Tamam. Hadi. Hadi.
Durdu. Böyle yap.
Arkadaşlar şimdi ışığı kapatıyoruz. Biz burada arkadaşlar şimdi başladık.
Ne diyeceğim?
Evimiz şöyle. Girelim içeri.
Ben size bayılıyorum.
İlk önce sen gir Miran. Düzgün gir.
Niye? Hadi diyeyim.
Yoksa yastıklar bozulur. Hadi.
Ya.
Arkadaşlar bunun yüzünden geç kalıyoruz ya.
Canım dedim ben.
Tamam hadi buradan bir. Hadi bak kapı açtım. Lan salak düzgün. Sola git biraz kay. Arkadaşlar buradayız yani. Bu salak yüzünden kaybediyoruz. Bunun bir de ablası var. Ablasının videosunu çekmek için arkadaşlar benim arkadaşım var. Kız arkadaşım. İşte kız arkadaşımın işte ablası bu. Çünkü bu daha 5 yaşında, kız arkadaşım ise 7 yaşında. Ben de 8 yaşındayım. Hadi.
Ben Berat'ı böyle tartmıyorum.
Şimdi korkmaya hazır mıyız arkadaşlar? Elimde şurayı kapatıyorum.
Kapatma.
Arkadaşlar elimi görüyor musunuz?
Dedi.
Bakın arkadaş şu an benim elimi görmüyorsunuz ya. Arkada bakın görünüyor. Oğlum ya perdeyi şöyle yapalım demedim mi ya ben?
Ama ben öyle göremiyorum ki.
Bir şey olmaz.
Berat sen de öyle yap. Bu da sen de.
Oha. Orada bir şey var. Bak kırmızı bir şey. Yalan yalan Miran bak. Benim elim. Ya bu da hemen de bir şey söyleyeyim mi korkuyor.
Aa, aa, aa.
Arkadaşlar artık videolar yeterli. Çıkalım.
Yeah. Efe çocuğu.
Ya dur ya. Videomuz bitsin. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Sizi öpüyorum. Bay bay. Hadi sen de bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.